Yine çok değerli bir hocamız var ee, ilk konuğumuz olarak. Uzun zamandır aslında bizlere konuk olmuyordu ama nihayet vaktini ayırdı ve yeniden bizlerle bugün sizler için e, güzel bir sohbet yapacağız. Kim mi geliyor efendim? Estetik ve plastik cerrahi uzmanı operatör doktor İbrahim Oskui bizlerle birlikte olacak ve tepeden tırnağa estetiği konuşacağız.
Estetik cerrahide kombine ameliyatlar nedir? Liposuction'la istenilen kiloya ulaşmak mümkün mü? Meme büyütme ve küçültme operasyonları nasıl yapılır? Tepeden tırnağa estetikle ilgili merak edilen tüm bu soruları Operatör Doktor İbrahim Oskui sizler için canlı yayında cevaplayacak. Az sonra.
Efendim yeniden merhabalar. Uzun bir aradan sonra İbrahim hocamızla tekrar stüdyoda beraberiz. Hocam hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık.
Efendim hoş bulduk. Ben de sizlerle birlikte olmaktan mutluyum. Bak sevinciden şaşırdı.
Estağfurullah hocam. Gerçekten biz de uzun zamandır sizin yolunuzu gözlüyorduk.
Evet.
Yeniden hoş geldiniz diyelim ve sizi yakalamışken hemen ardı ardına sorularımızı soralım. Olur mu efendim?
Tabii olur.
Şimdi e, vücut deformasyonlarıyla başlayalım istiyorum ben. Tepeden tırnağa konuşacağız ama e, sizin her zaman sevdiğiniz bir yöntem var. Baştan aşağıya gidiyoruz.
Evet.
Ne dersiniz? Başlayalım mı? Başlayalım.
Tabii baştan aşağı tepeden tırnağa benim sloganımdır. Ee, genellikle öyle başlıyorum. Çünkü vücudun her tarafına hakikaten müdahale edebiliyoruz. Biz plastik cerrahlar bir heykeltıraşız, biz bir ressamız, biz bir terziyiz, biz bir mimarız. Bu dört özellik olduğu anda ancak bir şey ortaya çıkması mümkün olabiliyor. Aksi takdirde olmuyor. Ee, doğuştan ben bir plastik cerrahın yeteneğinin olduğuna da inanıyorum. Sadece okumakla o da olmuyor. Ee, bunların hepsi bir arada olduğunda, bir de buna sonradan tecrübe eklendiğinde hakikaten fevkalade oluyor.
Hepsinin bir arada olması lazım tabii. Bir de üstüne teknoloji gelince eminim harika söyleyeceksiniz değil mi hocam?
Evet. Kesinlikle, kesinlikle.
Şimdi bizim bu e, vücudumuz, yüzümüz, gözümüz, kaşımız niye düşer, niye bozulur, niye kötü olur efendim?
Evet, şimdi herkesin bir doku kalitesi vardır. Bir elbise gibi düşünün. Bir elbise giyiyorsunuz, yıllarca hiçbir şey olmuyor. Birisini giyiyorsunuz, kısa bir süre içerisinde deforme oluyor. İnsan vücudu da derisi, deri altındaki doku, bağ dokusu aynen buna benzer bir kalitesi vardır. Yumuşak olanlarda sarkma fazladır, gevşeme fazladır, çatlama fazladır. Hafif böyle buluk çağında kısa bir e, dönemde hızlı büyümede bakıyorsunuz ki kalçasında, belinde bir sürü çatlaklar vardır. Hadi hamileliği falan söylemiyorum. Ama kimisinde de var ki Üç çocuk yapmıştır, iç çamaşır defilesi yapar, hiç estetiği yoktur. Gayet pürüzsüz bir vücut. Ama yer çekimi denen bir şey vardır. Yüzümüzde mimik hareketlerimiz denen bir şey vardır. Bunlar e, etkiliyorlar tabii ki. O nedenle e, bunların problemlerini, e, deformasyonlarını düzeltmek sadece estetik cerrahi yöntemleriyle mümkündür. Onun dışında bir patlamış çatlamış karnı, bir sarkmış memeyi bugün dünyada herhangi bir cihaz, alet yoktur ki bunu toparlasın, yerine koysun. Buna spor ve diyeti de ekleyecek olursak bunların hiçbirisi bunlar da etkili değil. Sizin kilonuz vardır, bölgesel değildir, genel bir kilonuz vardır. Spor yaparsınız, diyet yaparsınız, onları indirirsiniz.
Sonuçta sporsuz bir hayat olmaması lazım.
Ama evet ama ama kırk, kırk altı kilo, kırk sekiz kilosunuz, göbeğiniz böyle veya beliniz kalın, baseniniz kocamansa, kilonuz zaten normalin neredeyse altında.
Spor hayatımızda çok önemli.
Bunun içinde sporun, diyetin, bunun içinde faydası olmaz. Sadece ve sadece estetik cerrahi yöntemleriyle bunların düzelmesi mümkündür.
Hocam baştan aşağı tepeden tırnağa hep söylüyorsunuz bu söylemi ama ben biraz aşağı doğru inmek istiyorum.
Evet.
Biraz da kilolu bir birey olarak. Karın germeden de biraz bahsedelim mi? Benim için biraz erken ama.
<laughs> Şimdi e, estetik cerrahi yöntemleriyle bilhassa ben bunu epeyce geliştirdim.
Üstünüze hocam.
E, zaman zaman arkadaşlarımızdan tepki de aldık. Acaba bunlar çok büyük ameliyatlar değiller mi? Liposuction'a bundan yıllar önce başladığımızda bir litre aldığımızda korkarak yaptık. Hiç unutmuyorum, on yedi on sekiz sene önce bir akrabamı ameliyat ediyorum. Bir anda baktım ki beş litreyi doldurmuşuz. Karın, bel, sırt, bacağının bir tanesini almıştım. Diğer bacağını ameliyat etmeden bıraktım. Zaten akrabadır, sonra gelir yaparız diye. Ve o günden sonra da gelmedi. Yurt dışında yaşıyordu. Bir türlü şeyler olmadı, fırsat olmadı. Korkudan ameliyatı yarım bıraktık. beş litreye tamamlamışızdır diye. Bugün ben on altı on yedi litre sadece liposuction yapıyorum ve bunu da susuz. Genellikle liposuction yaptığımız arkadaşlar, liposuction'dan önce bir serum veriyoruz. üç litre, beş litre, on litre. Onunla beraber çektiğimiz suction mühtevasını anlatırız. Çektiğimiz miktarı. Ben onların suyunu da süzdükten sonraki rakamım yaklaşık on altı on yedi litreyi buldu. Sulu hesap ederseniz yirmi iki litre civarında bir şey e, çıkabilir. Ve bu hastalardan hiçbir problem de yaşamadık. Ameliyat sonrası bütün tahlilleri yaptırdığımda da herhangi bir şey olmadı. Onun için acaba o bir litre alırken korkuyorduk ya, o mu doğru? beş litre mi doğru?
Bu miktar gene değişebiliyordur ama herhalde değil mi hocam?
Yani hem
Yani bu
Efendim?
miktar hem de tepkiler mutlaka kişiden kişiye farklıdır.
miktar bu miktar değişebiliyordur herhalde gene. Yani o verdiğiniz on altı, on yedi, on sekiz litrelerdeki hani
Tabii onu herkesten alamıyoruz. Ola, o, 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 olduğu yerlerden alıyoruz tabii.
sonuçta olandan alınıyor. Evet.
Yani normal seksen kiloluk bir insandan siz on beş yirmi litre bir şey almanız mümkün değil. Bir de buna ilaveten kombine yapıyoruz. Karın germeyi ilave ediyoruz. Kol, bacak germeyi, memeyi ilave ediyoruz.
Aslında evet hocam.
Onlardan çıkanlar da yirmi beş litreyi falan buluyor. Kiloyu buluyor.
E, tek tek bireylere göre değil de aslında sizin de demiş olduğunuz gibi kombine ameliyatlara göre e, anlatsak zannediyorum izleyicilerimiz için de daha fazla geniş e, kişiye de hitap etmiş oluruz.
Evet.
Mesela kombine ameliyatların içinde e, neler olabilir?
Tabii şimdi hastanın önce problemlerine bakıyoruz. Yani bu hı hı. bir kuru yemiş alırken biraz da fındık koy, biraz da fıstık koy gibi değildir.
Kesinlikle.
Hastanın yüzünde problemi varsa, kulağında varsa, burnunda varsa, memesinde varsa bunların kombinasyonlarını öyle yapıyoruz ki hem bizim süremiz böyle bir on on iki saati geçmesin. Ben uzun ameliyat yapıyorum. Yorulmadan ve on iki saat, on dört saat ameliyat yaptıktan sonra gayet hiç ameliyat olmamış gibi çıkıyorum. Yani mesleği sevince farklı oluyor. Ee, evet.
Maşallah hocam.
Küçük operasyonlarsa, mesela Londra'dan bir hastam vardı, sekiz operasyonu aynı anda yaptık. Liposuction yaptık, memesine silikon koyduk, kulak ameliyatı yaptık, yağ enjeksiyonu yaptık, vaginal estetik yaptık. Bir sürü saydığımda sekiz operasyon oldu. Ve bu hasta dört gün sonra da uçağa bindi gitti. Bin, gittikten sonra da bana herhangi bir şikayeti var diye telefon etmedi.
Aman aman maşallah diyelim.
sekiz operasyon yapmışızdır. Ama zaman zaman büyük ameliyatlarda sadece sadece ikili kombinasyon yapıyoruz.
Maşallah diyelim. Mutlaka kişiden kişiye fark eder çünkü.
Mesela yüz kilonun üstünde.
Burada hastanın şikayeti de ön planda sonuçta.
Tabii zaten problemlerini koyuyoruz ortaya. Şimdi e, tepeden tırnağa dediğimiz zaman hasta hı hı. geliyor. Beni baştan yarat diyor. Kilo var, sarkmalar var. Bir sürü yerinde. Diyoruz ki liposuction ne kadar olacak? Yaklaşık on litre olacak. Onun yanında karın germe olacak, olacak. Zaten bu süre bizim on saatimizi en az doldurur. Bu ikisi tek kombinasyon olur. Kolunla bacağını veya boynunu da ikinci bir seansta yapacağız diye e, bu şekilde bunları planlıyoruz. Hem hastanın öncelikle hangisine kurtulmak istiyor onu ön plana alıyoruz. Kombinasyonu ona göre hazır.
Orada öncelik olarak hastayla konuşarak karar veriyorsunuz değil mi hocam?
Tabii kesinlikle.
Yani ne, ne, nereden daha fazla şikayetçiyse hasta,
Tabii kesinlikle. Bir de sağlık durumunu hastaya risk ede, ede, oluşturur mu, oluşturmaz mı onları göz önünde tutarak yapıyorsa. Zaman zaman hastalar hem korkuyor, diyor ki ya bir şey olmasın bana diyor, korkarak geliyor ama sonra da hepsini bir çırpıda nasıl atarım diye onun...
Allah.
<laughs>
Ama bazı kombinasyonlar vardır ki tahmin ediyorum tek seferde olması mümkün değildir. Yine bu istenilene göre,
az önce verdiğiniz örnek gibi.
Evet, yani süremizi çok aşmayacaktır, hastaya travması çok büyük olmayacaktır.
kişiye göre de farklılıklar tabii değişiklik gösterecektir.
Ama bu karın ameliyatlarında hakikaten ben şu anda fevkalade bir tecrübeye sahibim. Yani karın, bel, sırt bunları aynen tornadan geçirir gibi geçiriyoruz, incecik bir hale getiriyoruz. Karın germesini yapıyoruz, onunla birlikte diğer operasyonlarda.
Peki hocam bu son dönemde karın germe ile ilgili yeni teknolojiler, yeni gelişmeler nelerdir? Yeri gelmişken ondan da bahsedelim.
Şimdi karın germe zaten iki tip karın germe. Hatta bir de, bir de e, mini karın germeyi koyacak olursak üç tip karın germe var. Mini karın germe, klasik karın germe, bir de benim yaptığım karın germe vardı. Şimdi buna ben yeni yöntem karın germe diyorum.
E, çünkü birkaç şeyi birbiriyle birleştirdik. High tension abdominoplasti dediğimiz varsa onu birleştirdik. Liposuction'lı karın germe onu birleştirdik. Şimdi halkımız da kolay anlasın diye Türkçe konuşmamızda fayda vardı. Zaman zaman hekim arkadaşlarımızın konuştuklarında halkımızın büyük bir kısmı bir şey anlamıyor.
Teşekkür ederim.
Ve sizlerle ilgili yaptığımız bir programdan sonra bir eczacı arkadaşım beni aradı. Eczacılıkta doktorla, doktorası vardır ve bana aynen böyle dedi. Bugüne kadar tıbbi konularda seyrettiğim tek program başından sonuna kadar anladığım senin programın oldu dedi. Onun için hepsini Türkçe anlatmaya çalışıyoruz burada.
Çok teşekkür ediyoruz. Sevgilerimizi yolluyoruz.
Ee, bu yeni yöntem karın germe sadece benim kendime ait bir yöntemdir. üç dört tane yöntemi birleştirip içerisinden bir yöntem çıkartmışızdır. Bu karın germede sadece karın bölgesi değil, koltuk altından başlayın, sırttan itibaren ta memelerin altından basene kadar, kalçanın biraz daha altına kadar olan çepeçevre önce tornadan geçiriyoruz. İç karında genişleme varsa kaslarını daraltıyoruz. Ondan sonra da deri germesini zaman zaman sadece ön kısımdan, zaman zaman yanlara doğru, zaman zaman da çepeçevre e, e, kemer şeklinde deri germe yapıyoruz. Buna yeni yöntem karın germe diyorum. Benim kendime ait.
Hocam biraz yukarı çıkalım. Ben e, bir de göğüs büyütme ile alakalı bir iki bir şeyden bahsetmek istiyorum.
Evet.
Hani hem göğüs büyütme operasyonlarından bahsedelim ama gene göğüsle alakalı da herhalde aynı karın germede ihtiyaç olduğu gibi bir sarkma durumunda gene germe ameliyatları da yapılıyor, yapıyorsunuz.
Şimdi meme estetiğini ikiye ayırıyorum. Erkek meme estetiği, kadın meme estetiği. Erkek meme estetiğinde günümüzde ekonomi iyileşti, biraz daha iyi besleniyoruz. Bununla birlikte de zaman zaman buluk çağında erkeğin memesinin büyümesi ve sonradan küçülmemesi nedeniyle jinekomasti dediğimiz bir hastalık ortaya çıkıyor. Erkekler bundan çok rahatsız oluyor. yüz otuz kiloluk kocaman köpe- göbeği vardır. Ondan rahatsız değil. Çünkü o şişman bir erkektir ama memesi sarktığı için kadınımsı bir görüntü oluşu nedeniyle bundan rahatsızdır. Bunları bugün sadece iki milimetrelik delikten liposuction'la küçültüp dümdüz bir meme yapmamız mümkün olabiliyor. Ve bu hastaların hastanede yatmasına gerek yok. Ertesi gün öğrenci ise korsesini takıp okuluna gidiyor, iş sahibi ise de işine gidiyor. Ağrı yok, sızı yok, hastanede yatma yok.
Bu kap bu kapalı yöntemler sayesinde operasyon sonrası süreçte de hastalarımız tabii büyük rahatlık şey yapıyor.
Kesinlikle, kesinlikle.
Peki mesela bununla beraber gene karın germe aynı operasyon içinde sizin kombine estetik dediğiniz durumlarda uygulanabiliyor o zaman değil mi?
Tabii tabii bunu tek başına erkek memesinde yapıyoruz. Bununla birlikte karnına liposuction. Kadınlarda ise meme farklı. Küçükse problem, kendini kadın hissetmiyor. Bugün kırk dakikalık bir süre içerisinde Yıllarca sahip olamadığı, istediğimiz ölçüde, istediğimiz şekilde, istediğimiz diklikte, istediğimiz dolgunlukta özel silikon tiplerimiz vardır. kırk dakika sürüyor. Hadi uzasın, bir saat olsun. Hastanede yatmasına gerek yok, ağrısı yok, sızısı yok. Üç gün sonra havuza, denize girer.
Hocam bu arada sizin hep söylemiş olduğunuz mutlaka genelleme olarak öyle değil mi?
Evet.
Yani bazı istisnalar vardır ki kaideyi bozmaz derler. Hep e, hani kişiden kişiye bağlı olarak değişmesi de söz konusudur diye yeniden izleyicilerimize hatırlatalım diyoruz.
Kesinlikle öyle. Evet.
Çok teşekkür ederim hocam.
Bir de meme sarkması vardı, bir de büyük meme vardı. Büyük memelerde sırt ağrısı, omuz ağrısı vardı. yedi kilo memeyi küçülttüğüm hasta var. yedi kilo düşünebiliyor musunuz? Yani e, ihtiyacımızdan fazlası kalmıştır. yedi kilosunu almışızdır. Bu nasıl bir ağrısı?
altı aylık çocuk kilosunu.
Evet, her memesinden bir çocuk sarkıtmışsınız ve ömür boyu bununla gezeceksin diyorsunuz.
Bir de farklı hastalıklara da neden olur böyle şeyler sonuçta.
Bu kesinlikle omuz ağrısı, sırt ağrısı genç yaşlarda mesela okul çağında olan, ortaokul, lisede olan on beş yaşında ise bu ameliyatı yapabiliyoruz. Meme büyütme ameliyatını on sekizden küçük yapmıyoruz genellikle. Ama meme küçültme ameliyatını iskelet sistemini bozacak, sosyal yönünü etkileyecek diye hep onları saklamak için bu pozisyonda geziyor genç on beş yaşındaki kız ve o yaşta onu ameliyat edebiliyoruz.
Sağlık açısından. Hocam bir de e, benim özellikle merak ettiğim, biliyorsunuz bir türlü hocam artık siz de biliyorsunuz, sevgili izleyicilerimiz de biliyor. Vazgeçemediğim şeyler var ki onları daha da fazla merak ediyorum. İşte bu kaş düşmelerimiz, göz kapaklarımız, hani daha ağırlıklı yüze dönecek olursak e, vaktimizin yettiği kadar onlardan da bahsedelim mümkünse.
Kesinlikle. Bakın ben geçen hafta üç tane yüz germe ameliyatı yaptım. Türkiye'de yüz germe ameliyatı az yapılıyor. Onun için hekim arkadaşlarımızın büyük bir çoğunluğu ömrü boyunca yapmamıştır. Bir kısmında bir tane iki tane daha iş, işin başındadır. Şimdi bir sağlık turizmi yaptığımız için dünyanın birçok yerinden hasta geldiğinde yüz, ger, yüz germe ameliyatında çok muazzam bir tecrübeye sahip olduk.
Ülkemiz bu konuda çok iyi gerçekten.
Yüz germe ameliyatı alın, kaşlar, göz kapakları, elmacık, çene artı gıdı bölgesi ve boyun, bilhassa boyun çok zordur. Ee, onu da son yıllardaki tecrübelerimizle birlikte gayet güzel bir şekilde yapıyoruz. Keşke fotoğraf getirsem de koysak. Şimdi RTÜK
Bir dahaki
<laughs>
kabul
sefere çok...
Keşke koyabilsek de o
etmiyor. <laughs> Evet, etmiyor.
E,
Yani e, çıkışta ben size bir fotoğraf göndereceğim, göstereceğim diyeceksiniz ki olmaz böyle bir şey diyeceksiniz.
hocam e, çok özür diliyorum. Boyun neden o kadar zor?
Boyun ne kadar o kadar zordur. Çünkü yüzü yanlardan çekmemiz mümkün olabiliyor. Boyunu o kadar fazla çekmemiz mümkün olmuyor. Dokuları farklıdır, ondan kaynaklanıyor. Bir sürü e, boyunda sistem farklı ama son yıllarda onu da e, şu anda gayet güzel bir şekilde yap, yapabiliyoruz. Ve bu ameliyatlarımız, yüz germe ameliyatlarımız da Ağrısızdır, kansızdır. Hastanede sadece bir gün tutuyoruz. seksen yaşına kadar olan hastam vardır. Eğer sağlık durumunda bir problem yoksa, kalbi, ciğerleri sağlamsa bu ameliyatlar için herhangi bir engel teşkil etmiyor.
Bu,
Rahatlıkla bu ameliyat olabiliyor.
bu teknolojinin gelişmesi bu, bu konuda faydalı bize.
Yüz, evet, yüz germe ameliyatı yaparken eskiden sadece deri germesi yapardık. Bugün deriyi kaldırıp bir te- yan tarafa koyuyoruz. Altındaki dokuları, simas dediğimiz dokuları eski yerlerine sağlam bir şekilde dikiyoruz. Öyle bir dikiş kullanıyoruz ki ömür boyu bile erimeyecektir. Kemiklerden daha sağlam dikişlerle tespit ediyoruz. Onunla birlikte yüze liposuction yapılması gerekiyorsa, yanlarda doku, e, yağ birikmesi varsa, gıdıda yağ birikmesi varsa aynı seansta alıyoruz. Ayrıca yüz gençleştirmek için, doku elde etmek için kök hücreden zenginleştirilmiş yağ dokusunu kullanıyoruz. Alın kısmında, kaşların arasında, kaşların altında, elmacık bölümünde ve çene ucunda ve nazolabialda.
Hocam, hocam ben size yetişemiyorum. Hocam size yetişemiyorum.
Hocam ben bir şey sormak istiyorum son dakikalara girmişken.
Evet.
Çok özür dilerim Doğan Hocam, ben bir şey söylemek istiyorum. Ee, hocamın yeniden hep birlikte e, izleyicilerimize hatırlatalım. Sonuçta genelleme olarak konuşuyoruz. Mutlaka kişiden kişiye bağlı olarak tek seferde mi olur, nasıl tepkiler verir, onları e, değişeceğini hatırlatalım.
Evet.
Çok özür dilerim. Sağ olun hocam.
Hocam bir de e, şimdi ortada bir yer çekimi gibi bir gerçek var.
Evet.
Güneş gibi de bir gerçek var. Şimdi ister istemez özellikle yüz için konuşuyorum ön planda olduğu için. Ciltte bu bir yaşlanmaya sebep oluyor. Bunun için peki hani plastik cerrahiye gerek kalmadan alabileceğimiz önlemler var mı sizin tavsiye edebileceğiniz? Yani bu süreyi en azından olabileceğimiz süreyi, cerrahi olabileceğimiz süreyi uzatmak adına.
Şimdi yer çekimini pek fazla etkileyemiyoruz.
Çünkü bu
E tabii.
Ama güneşten, rüzgardan kısmen korunabiliriz. Güneşten yaz aylarında güneş koruyucular şapkayla korunacaktır. Nem, cilt nemlendiricisini kullanacaktır. Ama yer çekimine pek fazla bir şey yapamıyoruz. Onun için amuda kalkması lazım yüzünü.
Evet. <laughs>
<laughs> Zamanın yarısını.
hocam izleyicilerimizden çünkü bu e, soru o kadar çok geliyor ki bize, mutlaka e, sorun sorun diye e, sizin gibi kıymetli bir doktorumuza da açıkçası danışmak istedik.
Evet. Sağ olun.
Hocam ayaklarınıza sağlık diyoruz. Çok çok teşekkür ediyoruz. İyi ki geldiniz, bizi kırmadığınız için çok teşekkür ediyoruz size. İnşallah en kısa zamanda görüşmek dileğiyle diyorum ben <laughs> izleyicilerimizin adına da.
Evet. Efendim ben size teşekkür ediyorum. Davet ettiğiniz süre içerisinde sizinle birlikte bilgilerimizi dünyanın ta en ücra köşelerine kadar gönderebiliyoruz.
İnşallah.
Avusturya'dan hasta geliyorsa bize bu sizlerin sayesindedir. Teşekkür ediyorum.
Estağfurullah, sağ olun.
Estetik cerrahi ameliyatlarını muhakkak estetik cerrahlara olsundan son yıllarda düzeltemeyeceğimiz dediğim vakalar geliyor. Bunları yapanlar estetik cerrahlar değillerdir. Onun için bir problem varsa da korkmadan bilgisiyle, becerisiyle kendisini ispat etmiş olan bir estetik cerraha müracaat ettiklerinde otuz yıllık, kırk yıllık probleminden birkaç saat içerisinde kurtulur, korkmasınlar.
Ayaklarınıza sağlık.
Çok teşekkür ediyorum.